Merhaba arkadaşlar, ben Merve öğretmenin Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle ısı ve sıcaklık konusunu işleyeceğiz. Isıdan bahsedeceğiz, sıcaklıktan bahsedeceğiz ve bu iki kavramın birbirinden farklarını öğreneceğiz. Birbirine karıştırılan sıcaklığı farklı sıvıların son sıcaklıkları nasıl olur? Onu bahsedeceğiz. Isı akışı nasıl meydana geliyor? Bir de ondan bahsedip dersimizi bitireceğiz. Aslında çok kolay bir konu. Dikkatli dinle, arkana yaslan ama her şeyden önce hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, bana yorum yapmayı unutma. Hazırsan başlıyorum. Isı ve sıcaklığı bir tanıyalım önce. Isı neydi? Isı sıcaklıkları farklı maddeler arasında aktarılan bir enerjidir. Yani bak, bir enerjidir ısı. Ve sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında gerçekleşiyor. Sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olan maddeye doğru bir ısı akışı meydana geliyor. Anlaştık mı? Ve şunu unutmuyorsun. En büyük fark ısının bir enerji türü olması arkadaşım. Isı kalorimetre kabı ile hesaplanıyor. Birimi jül ya da kalori. Mesela 1000 jüllük ısı, 1500 jüllük ısı, işte 3500 kalori gibi ifadeler kullanıyoruz. Kısaca da jülü J ile, kaloriyi de CAL ile gösteriyoruz. Yani jülün kısaltması J, kalorinin kısaltması orada yazıyor ama ben şurada tekrar yazdım. Cal şeklinde gösteriliyor ve en önemli fark ısı bir enerjidir arkadaşım. Isıyı tekrar edecek olursak şöyle kısaca. Isı bir enerjidir. Bunu başta söyleyeyim. Isı bir enerjidir ve sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında aktarılabilir. Yani sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru ısı aktarımı meydana geldi. Şimdi geldim sıcaklığa. Sıcaklık ısının göstergesi. Yani nasıl? Mesela sen bir cisme dokunduğunda of çok sıcakmış elim yandı ya dersin değil mi? Elinin yandığını hissedersin. Bu neden kaynaklanır? O cismin dokunduğun nesnenin sıcaklığının fazla olmasından kaynaklanır. Yani aslında sıcaklık dediğimiz şey ısının bir göstergesi. Bu gösterge neyle ölçülüyor? Termometre ile ölçülüyor. Birimi ne arkadaşım? Celsius. Mesela ne? Derece Celsius, bir de kısaltması şöyle gösteriliyor. Biz bunu santigrat derece diye de adlandırabiliyoruz. Mesela diyoruz ki hava bugün 15 santigrat derece sıcaklığında olacakmış. Bu şekilde ifade ediyoruz. Su 100 santigrat dereceye gelince kaynar diyoruz mesela, değil mi? İşte buna santigrat derece de diyebilirsin, Celsius derece de diyebilirsin ama genelde günlük hayatımızda biz santigrat derece olarak kullanıyoruz. Ve dedik ya, ısıyı sıcaklıktan ayıran en önemli fark onun bir enerji olması diye. Isı bir enerjiyken sıcaklık bir enerji değildir arkadaşım. Yani sıcaklık alınıp verilmez. Alınıp verilen şey ısı alırsın, ısı verirsin. Ne oluyor ısı alıp verme sonucunda? Isı alırsan sıcaklığın artar, ısı verirsen sıcaklığın düşer. Yani sıcaklık Isının alınıp verilmesine göre gerçekleşen bir gösterge arkadaşım. Ve bunu da neyle ölçüyoruz? Termometre ile ölçüyoruz. Defalarca tekrar ettim termometre ile ölçüldüğünü. O zaman sıcaklık ve ısının farkını şöyle açıklayabilir miyiz? Isı bir enerjidir, sıcaklık bir enerji değildir. Isı kalorimetre ile ölçülür, sıcaklık termometre ile ölçülür. Isının birimi jül ya da kaloridir, sıcaklığın birimi santigrat derece, Celsius derecedir diyebiliriz. Şimdi ısı ve sıcaklık kavramları günlük hayatımızda kullanılırken sıkça karıştırılıyor. Belki senin ailende de vardır karıştıran. Onlar eğer bu tarz cümleler kurarsa onları düzeltmeyi unutma. Hadi gel biz de doğru nasıl kullanacağız onu bir öğrenelim. Şimdi diyoruz ki sıcaklık bir gösterge, ısı ise bir enerji çeşidiydi. Demiş ki bugün hava ısısı 35 derece olmuş. Bir kere bak derece demiş. Derece neyin birimiydi? Sıcaklığın birimiydi. Öyle değil mi? O zaman hava ısısı değil. Ne demeli? Hava sıcaklığı demeli. Demek ki burada yanlış bir kullanım yapmış. Soba çok fazla yandığı için odamız fazla ısındı. Bak soba yanıyor. Soba yandığı sonucunda ısı enerjisi açığa çıkarıyor ve ortam ısınıyor diyebilirim. Ama şunu diyemezdim. Odamız 45 dereceye ısındı. Böyle bir şey söyleyemezdim. Odamızın sıcaklığı 45 derece oldu diyebilirdim. Ama burada ısınmak kelimesi doğru kullanılmış. Çünkü soba yanıyor, bir ısı enerjisi üretiliyor ve o ısı enerjisi odanın ısınmasını sağlıyor. Doğru kullanılmış. Eylül'ün ateşi 38 santigrat dereceye çıktı. 38 santigrat derece neyin göstergesi? Bir sıcaklığın göstergesi değil mi? Burada şöyle bir şey kullanabilirdi. 38 santigrat derece sıcaklıktaydı deseydi yine doğru olacaktı diyorum. Bu kıyafeti düşük ısıda yıkamalısın. Düşük ısıda mı yıka? Isı mı düşük olur, sıcaklık mı düşük olur? Mesela çamaşır makinesine çamaşır atıyoruz. İşte bazılarını 90 derecede yıkıyoruz, bazılarını 60 derecede yıkıyoruz. Bu düşük ya da yüksek olması neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. Yani düşük ısıda değil, düşük sıcaklıkta yıkamalısın demeliydi. Burada da bir yanlış kullanım var. Şimdi ısı bir enerji ise ve alınıp verebiliyorsa nasıl gerçekleşiyor buna bakalım. Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru bir ısı akışı meydana gelir. Nasıl? Mesela burada 60 santigrat derece ve 40 santigrat derecede iki madde var. Bunları sen birbirine temas ettirirsen aralarında ısı alışverişi meydana gelecek. Nereden nereye? 60 santigrat derece sıcaklıktan 40 santigrat derece sıcaklığa doğru meydana gelecek. Bak burada temas etti ya, bu şekilde bir ısı akışı oldu. Yani mesela şu K maddesi, bu L maddesi diyelim ya. K maddesinden L maddesine doğru Isı akışı meydana geldi. O zaman K maddesinin sıcaklığı azalacak çünkü ısı veriyor. L maddesi de ısı aldığı için sıcaklığı artacak. Ne zamana kadar bu alışveriş devam eder? İki maddenin sıcaklıkları eşit olana kadar devam edecek. Yani sen sonsuza kadar ısı akışını devam ettiremezsin. Yani K ve L maddelerinin sıcaklıkları eşit olduğu anda ısı alışverişi duracak. Bunu nasıl hesaplarız? Matematiksel şöyle hesaplayabiliriz. 60 derece birinin sıcaklığı, 40 derece birinin sıcaklığı ya toplam 100 derece. Kaç madde var? 2 madde. 100 bölü 2'den ikisinin de son sıcaklığı 50 santigrat derece olur diyebilirim. Tamam mı? Eğer sıcaklıkları eşit olursa ne olacak? Isı alışverişi duracak. Peki şunu tekrar söyleyelim. Biri ısı verecek, biri ısı alacak ya. Isı alan madde ısınacak. Isınma sonucunda da sıcaklığı artacak. Peki ısı veren madde? Bu da soğuyacak o zaman. Çünkü vücudundaki, yapısındaki, bünyesindeki ısıyı veriyor. Bunu verdiği için soğuyacak. Soğuduğu için de sıcaklığı azalacak arkadaşım. Anlaştık mı? Şimdi gelelim sıcaklığı farklı olan sıvıların karıştırılmasına. Sıcaklıkları farklı olan sıvılar karıştırıldığında sıvılar arasında yine ısı alışverişi oluyor. Hangi sıvıdan hangi sıvıya? Tabii ki sıcaklığı fazla olandan sıcaklığı düşük olana doğru bir ısı akışı meydana geliyor. Ne zamana kadar devam ediyor arkadaşım? Son sıcaklıkları eşit olana kadar. Yani iki sıvının da sıcaklığı eşit olunca ısı alışverişi duruyor. Hemen şurada bir örneğim var, bakalım. Çok basit aslında konu. Eşit miktarda su bulunan K ve L kaplarındaki sular bir kapta karıştırılacakmış. Karışımın son sıcaklığını soruyor bize. Bir kere eşit miktarda su diyor ya, bunların ikisini karıştırdığın zaman ne olacak? 60 toplamı. 20 artı 40'tan kaç tane kap var? 2. O zaman son sıcaklığı 30 santigrat derece olacak ve 30 santigrat derece suyun sıcaklığı gelince K ve L kaplarındaki sıvılar ısı alışverişi duracak. Şurada bir tane daha örneğim var. Hemen ona da bakalım. İçinde 40 santigrat derece su bulunan bir kabın içine 50 santigrat derece olan sudan yavaş yavaş ekleniyor. Son durumda kabın içindeki suyun sıcaklığı 40 santigrat dereceden büyük mü olur, küçük mü olur? Buna yüksek sıcaklıkta bir sıvı eklediğin için bu ısı alacak. Isı aldığı için 40 santigrat dereceden daha fazla bir sıcaklık değerine sahip olacak. O zaman suyun sıcaklığı 40 santigrat dereceden daha fazladır diyebilirim arkadaşım. Peki iki madde birbirine temas etsin ama aynı sıcaklıktaki iki madde temas etsin. Bak burada M ve N maddeleri var. 20 santigrat derece M, 20 santigrat derece N maddesi. Bunları birbirine temas ettirirsen eğer ısı alışverişi meydana gelir mi? Tabii ki gelmez. Çünkü kim ısı verecek, kim ısı alacak? İkisinin de ısı vermeye ya da ısı almaya ihtiyacı yok. Çünkü sıcaklıkları eşit. Bak burada N maddesi küçük, M maddesi büyük. Önemli mi? Değil. Maddenin şekli önemli değil arkadaşım. Maddenin cinsi önemli değil. Sıcaklık farkı varsa ısı alışverişi gerçekleşir. Sıcaklık farkı yoksa ısı alışverişi gerçekleşmez. Bu kadar basit. Bak burada yine K ve L sıvıları. Bu sadece katı madde olmak zorunda değil. Sıvı maddelerde de aynı şekilde bak.
Sıvı maddenin sıcaklığı ne? K'nin 20 santigrat derece. L'nin sıcaklığı ne? Bu da 20 santigrat derece. Buradan buna ısı akışı olur mu? Ya da L'den K'ye ya da K'den L'ye ısı akışı olur mu? Olmaz. Neden? Sıcaklık farkı yok. İkisi de aynı sıcaklık derecesinde olduğu için ısı alışverişi meydana gelmiyor. İşte ısı ve sıcaklık konusu bu kadar basit. Şöyle kısaca özetleyecek olursak ısı ve sıcaklık farklarından bahsedelim. Isı bir enerjiydi, sıcaklık bir enerji değildi. Isı kalorimetre kabı ile ölçülüyordu, sıcaklık termometre ile ölçülüyordu. Isının birimi jül ya da kaloriydi, sıcaklığın birimi santigrat derece ya da derece Celsius'tu. Isı alışverişi meydana gelebilirken sıcaklık alışverişi meydana gelmiyordu. O zaman bir de ısının nasıl aktarıldığını özetleyelim. Isı sıcak maddeden, yani sıcaklığı fazla olan maddeden sıcaklığı daha az olan maddeye doğru gerçekleşiyordu. Ve bu ısı alışverişi sonucunda ısı veren maddenin sıcaklığı azalırken ısı alan maddenin sıcaklığı artıyordu arkadaşım. Hadi gel birkaç örnek çözelim, dersimizi bitirelim. Aşağıda KLM kaplarında bulunan suların sıcaklıkları verilmiş. Bakalım hepsi 100 milim bu suların ve K 20 santigrat derece, L 30 santigrat derece, M 50 santigrat derece. Sena KLM kaplarının hepsine ayrı ayrı 50 santigrat derece sıcaklıkta 100 milim su ekiliyor. Kaplarda meydana gelen sıcaklık değişimini de termometre ile ölçüyor. Hadi hepsine ekleyelim ve son sıcaklıkları ne oluyormuş bir bakalım. 20 santigrat dereceye sen gene aynı miktarda 50 santigrat derece su eklersen nasıl yapıyorduk? Topla 50 artı 20 bölü 2. Çünkü iki sıvı karıştırıldığı için. 70 bölü 2'den o zaman bu kaptaki son sıcaklık 35 santigrat derece olur. Geldim L'ye. Buna 50 santigrat derecelik bir sıvı eklediğim zaman son sıcaklık ne olur? 50 artı 30 bölü 2'den 40 santigrat derece olur. M'nin üzerinde 50 santigrat derece su eklendiği zaman ısı alışverişi meydana gelir mi bakalım. 50 santigrat dereceymiş zaten M'nin sıcaklığı. Yani eklenecek suyla var olan sıvının sıcaklığı eşit. O zaman ısı alışverişi meydana gelmez. Çünkü sıcaklıkları eşit olan maddeler arasında ısı alışverişi olmaz diyordum. Hangileri doğru olur diyor. K kabının son sıcaklığı 35 santigrat derece olabilir. Yazdık zaten bak burada doğru. L kabının son sıcaklığı 30 santigrat derecenin altındadır. Hayır, 40 santigrat derece. Çünkü 50 santigrat derecelik bir sıvı ekleniyor. Sıcaklığın artması gerekiyor ilk duruma göre. İlki 30'muş. Bu yanlış. M kabında ısı alışverişi gerçekleşmez. Evet, M kabındaki sıcaklıklar eşit olduğu için ısı alışverişi gerçekleşmiyordu. Bu da doğru. Cevabım da üçgen ve yuvarlak oluyor böylece. Evet, ısı ve sıcaklık konusu bu kadar basit ve bu kadar, sadece bu kadar kısa bir konu. Ama sık karşımıza çıkacak konulardan biri. Oldukça test çözmeyi unutma, bol bol soru çözmeyi unutma. Kazanım sorularından yeni nesil sorulara doğru çözebilirsin. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Daha iyi pekiştirmeni sağlayacaktır. O zaman buraya kadar izleyip hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.